Her sabah gözlerini açtığında seni bekleyen biri var. Ve bu kişi senden kaçmıyor, seni bekliyor. Göz göze gelmeyi, hesaplaşmayı, bahanelerini, korkularını, yalanlarını, ertelemelerini yüzüne vurmaya hazır. Bu kişi ne arkadaşın, ne patronun, ne ailenden biri. Bu kişi sensin. Evet, seni en iyi tanıyan, seni en çok engelleyen, seni en çok test eden versiyonun. Her sabah kendi içindeki iki kişi uyanıyor. Biri yorgun, isteksiz, erteleyen, diğeri aç, hırslı, sınırları zorlayan. Ve soru şu: bugün hanginiz kazana? Bu savaş her gün yaşanıyor. Sessizce, kimse fark etmiyor ama sen biliyorsun. Alarmı ertelediğinde, planladığın işi yine yapmadığında, bir hedefe başlamayı pazartesiye bıraktığında, o sessiz savaşta kim galip geldi? İşte o küçük anlarda karakterin şekilleniyor. Çünkü bu hayat büyük zaferlerin değil, küçük kararların toplamıdır. Kim olduğun her gün verdiğin kararlardır. Ve seninle birlikte yaşayan o iki versiyondan hangisi güçlenirse seni o yönün yönetmeye başlar. Hayat kimseye borçlu değil. Kimse gelip seni çekip çıkarmayacak. Bu bir film değil. Bu senin hayatın ve bu hayatta tek gerçek kahraman sensin. Ya kendini ayağa kaldırırsın ya da sonsuza dek kurban rolünde kalırsın. Ama şunu unutma, hiçbir kurban zincirlerini göstererek kahraman olamaz. Zincirlerini kırmadıkça neden olmadı demeye hakkın yok. Bunu kabul etmek zorundasın. En büyük düşmanın dışarıda değil. En büyük düşmanın içindeki ses. Yapamazsın diyen, boş ver diyen, bugün değil diyen. Her başarısızlık bu sesi dinlediğin anlarla başladı. Ve her zafer ona rağmen harekete geçtiğin anlarla inşa edildi. O yüzden artık başka bahaneler arama. Aileni suçlama, geçmişini suçlama, ekonomiyi suçlama, sistemi suçlama, aynaya bak. Çünkü suçlu da sensin, kurtarıcı da. Şimdi gözlerini kapat. Bugün ne yaptın? Gerçekten dürüst ol. Üzerine düşeni yaptın mı yoksa yine yarın yaparım yalanına sığındın mı? Ayna seni affetmez. Çünkü o yalan söylemez. Kim olduğunu değil, neye dönüştüğünü gösterir. Ve işte o yüzden her sabah aynaya bakmak cesaret ister. Kendine dürüst olmak yürek ister. Çünkü en zor kişi kendini kandırmayı bırakmış kişidir. Sen her sabah bir testten geçiyorsun. Okulda değil, işte değil, ruhunun aynasında. Ve bu teste sadece sen not veriyorsun. O yüzden başkalarının seni alkışlamasına ihtiyacın yok. Kendine onay verebiliyor musun? İşte mesele bu. O aynadaki kişiye gururla bakabiliyor musun? Bak, bu mükemmel olmakla ilgili değil. Bu ilerlemekle ilgili. Bugün dününden bir tık daha iyi misin? Dünün korkularıyla aynı yerde misin? Yoksa bir adım öteye mi geçtin? Mükemmellik bir yalandır. Ama gelişim gerçektir.
Ve bu gelişim küçük kararlarla başlar. Alarm çaldığında kalkmak, ertelememek, bugün gitmek, bugün başlamak, bugün sözünü tutmak. Ama herkes başlamak ister. Herkes ister, herkes başlamak ister ama az kişi bitirir. Çünkü işin zor kısmı yola çıkmak değil, yolda kalmaktır. Herkes heyecanla başlar. İlk günler iyidir, enerji yüksektir ama sonra o ses gelir. Bugünlük boş ver ve sen o sesi dinlersen geriye düşmeye başlarsın. O yüzden savaş burada başlıyor. Dışarıda değil, içeride. Ve şunu unutma, her erteleme seni zayıf versiyonuna bir adım daha yaklaştırır. Bir kez daha pes edersen o taraf daha da güçlenir. Ama her adım ne kadar küçük olursa olsun seni güçlü tarafına yaklaştırır. Bir kez daha kalkarsan, bir kez daha direnirsen, bir kez daha planına sadık kalırsan, sen değişmeye başlarsın. İşte bu yüzden küçük kararlar önemlidir. Çünkü karakterin küçük savaşlarda inşa edilir. İrade, büyük olaylarda değil, kimsenin görmediği anlarda şekillenir, bugün tatlı yemediğin için. Bugün on dakika fazladan çalıştığın için. Bugün yolda yürürken telefona değil, hayallerine odaklandığın için. Bunlar seni büyütür. Bunlar seni yeniden doğurur. Ve bu doğuş sancılı olur. Kolay değil. Çünkü konfor alanı seni orada tutmak ister. Seni hep aynı tutmak ister. Korkularını besler. Bahanelerini yüceltir. Zaten iyi gidiyorsun der. Ama işte o anlarda kendine sorman gereken tek soru var. Ben nereye gidiyorum? Çünkü bazı yollar seni hiçbir yere götürmez. Döner durursun. Ama bazı yollar zor olsa da seni senin en iyi haline götürür. Hangisini seçiyorsun? Bak, bunu duymaya ihtiyacın var. Herkes zorlanır, herkes tökezler ama herkes ayağa kalkmaz. İşte seni diğerlerinden ayıran şey bu olacak. Düşmek değil mesele. Mesele düştüğünde ne yaptığın. Orada mı kalacaksın? Yoksa kalkıp devam mı diyeceksin? Çünkü bu hayat sana acıyı zaten verecek. Sen ister diren, ister kaç, yine de canın yanacak. Ama sen bu acıyı nasıl kullanacaksın? Bahane mi yapacaksın? Yoksa yakıt mı? Bambu ağacını bilirsin. İlk beş yıl boyunca toprak üstünde hiçbir şey göremezsin. Ama o her gün toprağın altında kök salar. Güçlü, derin, sağlam kökler sonra bir sabah birden altı haftada yirmi metreye ulaşır. Peki o altı haftada mı büyüdü? Hayır. O beş yıl boyunca hazırlandı, sabretti, dayandı, içten içe gelişti. İşte senin dönüşümün de böyle olacak. Belki şimdi bir şeyler görünmüyor. Belki hiçbir şey olmuyor gibi hissediyorsun. Ama sen kök salıyorsun. Her küçük kararınla içten içe büyüyorsun. Ve bir gün birden yeter ki sabret, yeter ki devam et, yeter ki bugün bir şey yap. Çünkü bugünün yaptığı birikim yarının kırılma noktası olacak. Bu yüzden şimdi altın değerinde. Sonra bir yalan.
Yarın bir kandırmaca. Mükemmel an bir illüzyon. Tek gerçek an şimdi ve bu anı ne kadar çok yakalarsan hayatını o kadar çok şekillendirirsin. Artık erteleme, artık bahane bulma, artık eski versiyonuna teslim olma. Bugün karar ver, bugün göster. Bugün kendine kanıtla. Gelişim can yakar, büyümek acıtır. Ama bu acı geride bırakmadığın hayatın acısından daha temizdir. Konfor alanının verdiği rahatlık seni zehirleyen bir huzurdur. Sessizce çürütür. Seni sana benzetmeden bir ömür geçirmeni sağlar. Ve sen fark etmeden sıradanlık içine sızar. Artık mücadele etmezsin. Artık iddian yoktur. Artık hedefin sadece günü tamamlamaktır. Ama içindeki bir şey susmaz. O ses gece yatağa girdiğinde fısıldar. Daha fazlası olabilir miydi? İşte o fısıltı senin gerçeğindir. Çünkü her şeyin yolunda gibi göründüğü anlarda bile o ses seni dürter. Ve sen ya o sesi dinleyip savaşmaya devam edersin ya da kulaklarını tıkayıp bir ömür kandırılmış gibi yaşarsın. Bu sesi bastıramazsın. O senin içindeki potansiyelin çığlığıdır. Beni dışarı çıkar der. Ama sen ona hep aynı bahaneyle cevap verirsin. Zamanı değil. Hazır değilim. Ya rezil olursam? Bak, dürüst olalım. Sen başarısızlıktan değil, değişimden korkuyorsun. Çünkü değişim senden bir şeyler alır. Alışkanlıklarını alır, kimliğini alır. Seni tanımadığın bir versiyonuna dönüştürür ve işte tam da bu yüzden çoğu insan aynı kalmayı seçer. Bilinmeyen korkutucudur çünkü. Ama unutma, gerçek büyüme bilinmeyenin ortasında gerçekleşir. Konfor alanının dışında, güvenli hissetmediğin o belirsiz yerde işte orada yeni bir sen doğar. Ve bu yeni sen eski seni öldürmeden doğmaz. Yani dönüşüm bir tür ölüm gibidir. Ama bu ölüm seni yok etmez. Seni gerçek haline doğurur. Bugün sana bir seçim sunuluyor. Her sabah olduğu gibi kolay olanı mı seçeceksin, gerekli olanı mı? Aynı kalmaya devam mı edeceksin? Yoksa risk alıp dönüşmeye mi karar vereceksin? Bu seçimi her gün yapıyorsun ve farkında bile olmadan her gün ya kendine yatırım yapıyorsun ya da kendinden eksiltiyorsun. Her gün verdiğin kararlarla bir versiyonuna yaklaşıyorsun. Peki hangisine? Biri tembel, bahanelerle dolu, hazır hissetmeden hiçbir şey yapmayan eski sen. Diğeri ise korkmasına rağmen adım atan, hazırsızken de ilerleyen, yaralarını yolda iyileştiren yeni sen. Bazı insanlar hep sorar, nasıl bu kadar motive oluyorsun? Cevabım basit. Motive olmuyorum, disiplinli oluyorum. Çünkü motivasyon duygudur. Gelir ve gider. Bugün vardır, yarın yoktur. Ama disiplin karakterdir. Karakter seni motive olmasan bile yolda tutar. Ve gerçek dönüşüm karakterde başlar. Hissetmeden yapılan doğru seçimlerle yazılır. Yani esas soru şu, kendine sadık kalabiliyor musun?
Alkış yokken, kimse izlemiyorken, yorgunken, hevesin yokken yine de ayağa kalkabiliyor musun? Çünkü seni belirleyecek olan o anlar, paylaşmadığın anlar, anlatmadığın, göstermediğin o perde arkası mücadeleler. İşte karakterin orada inşa olur. Bugünkü seçimlerin gelecekteki seni belirliyor. Ve kimse bir sabah uyanıp başarılı olmadı. Hepsi sabırla inşa edildi. Hepsi defalarca tökezleyip tekrar kalktığı için oldu. Senin de o yolda yürürken düşmen normal. Ama düşüş kalıcı değil. Kalıcı olan kalkmayı seçip seçmediğindir. Harekete geç. Küçük bir adım bile büyük fark yaratır. Çünkü hareket zihni değiştirir. Duran su bozulur, duran insan da bozulur. Ama hareket eden biri akmaya başlar. Kendini yeniler. Kendine güvenin artar. Çünkü her küçük adım zihninde bir yankı bırakır. Bak, yapabiliyorsun. Kendine güvenmek istiyorsan güven kazanmalısın. Ve güven yapılanlarla inşa edilir. Hareketsizken kurduğun hayaller değil, adım attığında yaşadığın gerçeklik sana güven verir. Bu yüzden hazır değilim cümlesi en büyük tuzaktır. Kimse hiçbir zaman hazır olmaz. Ne baba olmaya, ne risk almaya, ne de kendini yeniden inşa etmeye. Hazırlık yolda olur. Yol yürürken öğrenilir ve o ilk adımı atmadan yol açılmaz. Bekleme, kusursuz anı arama. Önce başla, yol yürüyene açılır. Önce adım at. Toprak kendini gösterir. Önce düş, sonra nasıl kalkman gerektiğini öğrenirsin. Bir şey daha var. İnsanlar çoğu zaman bir şeylerden kaçmak için yaşar. Reddedilmekten, başarısızlıktan, utanmaktan. Ama şunu unutma. Ne kadar çok kaçarsan o kadar zincirlenirsin. Kaçtığın şey seni büyütür. Yüzleştiğin şey ise küçülür. Bu yüzden artık korkularını susturma. Onlara doğru yürü. Çünkü büyüme korkunun öte tarafındadır. Bugün sihirli bir değişim bekleme ama çok basit bir formül var. Küçük doğru seçimlerin tekrarı bir ömrü değiştirir. Bugün bir saat erken kalk. Bugün bir saat fazla çalış. Bugün bir şeyden vazgeç. Bugün bir şeye evet de. Bugün bir hedefe yaklaş. Bugün gelecekte gurur duyacağın bir davranış sergile. Hepsi bu. Kolay mı? Hayır. Ama değer mi? Kesinlikle. Çünkü bu zorluklar seni pişirir. Bu karanlıkta ilerlemek seni olgunlaştırır. Bu mücadele seni başkalarının sadece konuştuğu kişi değil, yaptığıyla örnek olan biri yapar. Evet, zor. Çünkü alışkanlıkların seni geri çekiyor.
Çünkü çevren boş ver diyor. Çünkü dünya seni uyuşturmak istiyor. Ama sen, sen uyanmalısın. Sen farklı olmalısın. Çünkü içinde bir kıvılcım var ve o kıvılcım bugün ateşe dönüşebilir. Sadece bir karar, bir adım ve her şey değişir. Zaman geçiyor. Ya sen zamanı yönlendirirsin ya da zaman seni tüketir. Seçim senin. Bugün başla ya da bir yarın daha kaybet. Ve unutma, kaybedilen her yarın aslında bugünün pişmanlığıdır. Son olarak bu hayat senin, kimse senin yerine savaşmayacak. Kimse senin yerine karar vermeyecek. Eğer gerçekten bir şey istiyorsan önce sen inanacaksın. Önce sen kendini ikna edeceksin. Her sabah, her gece, her zor anda kendine şunu söyleyeceksin. Bu benim savaşım ve ben bu savaşı kazanacağım. Hayatta her şeyin ritmi vardır. İlerlemenin de, çöküşün de. Buna momentum denir ve bu momentumu sen belirliyorsun. Attığın her adım zihninde bir iz bırakıyor. Ya ben bunu yapabiliyorum hissi ya da yine başaramadım acısı. İşin garibi şu, ivme her iki yönde de çalışır. Yani ilerledikçe hızlanırsın ama vazgeçtikçe de hızla çökmeye başlarsın. Hangisi seni götürüyor? Hangi yöne doğru kayıyorsun? Bir sabah erken kalkarsın, o gün başka bir gün olur. Spora gidersin, ardından sağlıklı bir seçim yaparsın. Bir hedefini yazarsın, bir adım atarsın ve bir anda zincir başlar. O zincir senin yeni hikayen olur. Ama sabah alarmı ertelersen gün boyu kendine ihanet etmeye başlarsın. Bir erteleme bir çöküşü tetikler. İşte bu yüzden küçük anlar devasa sonuçlar doğurur. Sadece bir gün dediğin aslında kimliğini belirliyor olabilir. O yüzden şunu sor kendine. Hangi yönde momentum oluşturuyorsun? Kendini yavaşça büyüten bir zincir mi kuruyorsun yoksa yavaşça çürüten bir döngü mü? Harekete geçtiğinde seni gören kimse olmayabilir. O ilk adımı attığında kimse seni alkışlamaz. Ama mesele o değil zaten. Çünkü senin yaptığın iş gösteri için değil. Bu iş sessiz bir savaş. Başarı kimsenin görmediği anlarda kazanılır. Gösterişsiz çaba seni dönüştürür, paylaşılmayan emekler seni güçlü yapar. O gece çalışmaları, o sessiz sabahlar, o yalnız yürüyüşler, seninle senin aranda bir kontrat bu. Kimse görmese de senin içinden bir ses o anları kaydediyor. O ses zor bir anda sana hatırlatacak. Biz buraya boşuna gelmedik. Biz bu savaşı çoktan başlattık. İnsanlar dışarıdan sadece sonucu görür. Arabayı, evi, başarıyı, takipçiyi ama bu buzdağının ucu.
Asıl kısmı görünmez. O yüzden sen başkalarının ne düşündüğüne değil, senin ne bildiğine odaklan. Sen biliyor musun çabanı? Sen biliyor musun kaç kere düşüp kalktığını? O yeter. Ama bir hata yapma, kendini başkalarıyla kıyaslama. Sosyal medyada gördüğün başarı hikayeleriyle kendini ölçme. Çünkü onların hikayesi senin hikayen değil. Onların zamanı senin zamanın değil. Ve en önemlisi onların yolu senin yolun değil. Sen sadece kendinle kıyasla. Dünkü halinle, bir yıl önceki senle. Bugünkü ben daha cesur mu, daha disiplinli mi, daha kararlı mı? Eğer cevabın evet ise işte doğru yoldasın. Çünkü gelişim başkalarından daha iyi olmak değil, kendi geçmişinden daha iyi olmaktır. Bu seni özgürleştirir. Çünkü artık yarış biter. Sahte bir yarışta değil, gerçek bir dönüşümde olduğunu fark edersin. O zaman kimseye kendini kanıtlama ihtiyacı duymazsın. Çünkü zaten kanıtladığın kişi sensindir. Ve burada gerçek liderlik başlar. Çünkü kişisel liderlik birilerine hükmetmek değil, önce kendini yönetmektir. Zor anlarda bile disiplinli kalmak, kimse izlemiyorken de doğruları yapmak, işte bu içsel liderliktir. Ve bu liderlik seni hem dönüştürür hem de çevreni etkiler. Çünkü unutma, senin hareketlerin bir iz bırakıyor. Sadece sende değil, etrafındaki herkeste. Ailen, arkadaşların, çocukların, takipçilerin hepsi seni izliyor. Fark etmesen bile onların zihninde yapılabilir ihtimalini temsil ediyorsun. Sen vazgeçtiğinde onlar da bir şeyden vazgeçiyor olabilir. Ama sen devam ettiğinde belki birileri daha umut ediyor. İşte bu yüzden senin dönüşümün sadece sana ait değil. Senin disiplinin bir dalga yaratır. Senin direncin bir model olur. O yüzden yapman gereken şey şu. Her gün bir kez daha kendine liderlik et. Uyansan da etmese de o gün sorumluluğu üzerine al. Kendine şu soruyu sor. Ben bugün kimim? Ve ardından şu cümleyi kur. Bugün olduğum kişiyi seçeceğim. Bugün mücadele eden tarafı seçeceğim. Bugün inşa eden tarafı, savaşan tarafı, vazgeçmeyen tarafı seçiyorum. Her gün bu seçimle başla. Çünkü hayat bir kez daha hatırlatır. Seçimler karakteri doğurur. Karakter kaderi belirler. Ve kader birilerinin sana sunduğu bir yazgı değil. Senin her gün yeniden yazdığın bir hikayedir. Şimdi gözlerini kapat. Son bir yılını düşün. Ne kadar yol aldın? Nerede geri kaldın? Hangi alışkanlıklar seni aşağıya çekti? Hangi kararlar seni ileri taşıdı? Dürüst ol. Ve şimdi kendine bir söz ver. Ben artık o eski ben değilim.
Ben bugün yeniden başlıyorum. Bu sözle güne başla. Bu sözle savaş alanına gir ve gün bittiğinde aynaya bir daha bak. Şunu sor. Bugün içimdeki hangi taraf kazandı? Eğer cevap direnen tarafsa, işte o zaman kazandın. Ve şunu da unutma. Senin en büyük zaferin bir gün bir yerde olmayacak. O zafer her gün, her sabah, her akşam yaşanacak. Çünkü bu bir final değil, bir süreç. Her gün yeniden başlıyor. Her gün yeniden kanıtlaman gerekiyor. Ama işte güzellik burada. Her gün yeniden kanıtlayabiliyorsun. Hayatın en dürüst tarafı ne biliyor musun? Seni mutlaka yere seriyor olması. Herkesi, istisnasız. Kim olduğun, ne kadar güçlü göründüğün, kaç kişi seni alkışladığı fark etmiyor. Gün geliyor, dizlerin yere değiyor. Sırtın yere çarpıyor ve bir an geliyor, bittim galiba diyorsun. Ama işte tam orası hayatın seni yeniden yazdığı yer. Çünkü gerçek karakter yukarıdayken değil, yere düştüğünde belli olur. Ve senin en büyük gücün asla düşmemek değil, her seferinde yeniden ayağa kalkabilmek. Yeniden başlama iradesi insanın kendine verebileceği en büyük hediyedir. Düşmek seni zayıf yapmaz ama yerde kalmak yapar. Düşmek insani, kalkmayı reddetmek bir seçim. O yüzden her düşüşten sonra şu cümleyi kurmalısın. Tamam, şimdi yeniden. Bu kadar basit, bu kadar güçlü, yeniden. Çünkü gerçek savaşlar defalarca düşüp defalarca ayağa kalkanların kazandığı savaşlardır. Başarı bir çizgi değil, başarı bir salınımdır. Gidersin, düşersin, toparlarsın, tekrar başlarsın. Her zaman ilerleme olmaz ama her zaman dönüş mümkündür. Ve dönüş insanın kendine verdiği ikinci şanstır. Bugün yorgun olabilirsin, umutsuz hissediyor olabilirsin. Belki çok şey denedin ama sonuç alamadın. Ama bu senin sonun değil. Bu sadece bir kıvrım, bir dönüş noktası ve sana ait olan her şey hala ulaşabileceğin yerde. Unutma, bambu ağacı toprağın altında yıllarca görünmeden büyür. Senin çaban da öyle olabilir, belki hala görünmüyor. Belki kimse farkında değil ama sen farkındasın, sen biliyorsun. Ve bu yeter. Çünkü senin bu hayatta atacağın her adım gelecekteki seni inşa ediyor. Bugün hissettiğin yorgunluk, yarın taşıyabileceğin yükü artırıyor. Bugün hissettiğin belirsizlik, yarınki cesaretini derinleştiriyor. Bugün vazgeçmediğin her an karakterine bir kat daha ekliyor. Şimdi kendine şu soruyu sor, ben neye hizmet ediyorum?
Alışkanlıklarıma mı, korkularıma mı, yoksa vizyonuma mı? Çünkü ya geçmişine hizmet edersin ya da geleceğine. Ya aynı kalmak için savaşırsın ya da dönüşmek için. Eğer dönüşmeyi seçtiysen bil ki bu yol düz bir yol olmayacak. Zorluklar olacak, kaybedeceksin, yanılacaksın. Ama tüm bunların arasında her seferinde yeniden doğacaksın. Çünkü her krizin içinde bir güç gizlidir. Ve o güç direnmeye devam edenlerin mirasıdır. Bak, bir şey söyleyeceğim. Bugün yaptığın seçimler sadece bugünü değil, gelecekteki mirasını da belirliyor. Bir gün geriye dönüp bugünü hatırlayacaksın. İşte o zaman karar verdim diyeceksin. Ya da keşke daha önce başlasaydım. Bu iki cümleden hangisini söylemek istiyorsun? Miras dediğim şey sadece çocuklara kalan evraklar değil. Miras, davranışlarının bıraktığı etkidir. Miras, birilerinin senin örneğinle ben de yapabilirim demesidir. Miras, hayatın boyunca attığın her adımın toplamıdır. O yüzden bugün attığın adımlar sadece bugünü değil, geride bırakacağın etkiyi de şekillendiriyor. Bugün gösterdiğin kararlılık birilerine ilham olabilir. Bugün vazgeçmeyişin bir başkasının umut ışığı olabilir. Belki farkında bile olmadan birisinin kaderini değiştiriyorsun. İşte bu yüzden yorgunum dediğinde bir adım daha atmalısın. Olmuyor dediğinde bir deneme daha yapmalısın. Yalnızım dediğinde yine de devam etmelisin. Çünkü o anda yaptığın şey sadece senin için değil, senden sonraki herkes için bir iz bırakıyor. Ve en önemlisi kendi hikayene sahip çıkıyorsun. Çünkü bu hayat sana verilmedi. Bu hayat senin yazman için boş bırakıldı. Kalem senin elinde, mürekkep senin terinde, sayfalar senin cesaretinde açılıyor. O yüzden bugün ne yazacaksın? Bugün hangi cümleyi kuracaksın? Pes ettim mi? Yoksa bir kez daha denedim mi? Bak, büyük insanlar büyük sonuçlar için değil, büyük direnişler için hatırlanır. Senin de büyüklüğün gösterişli zaferlerinde değil, görünmeyen savaşlarındaki sabrındadır. Ve bu sabır seni şekillendirecek. Bugün zorlukla yoğrulacaksın. Yarın disiplinle şekilleneceksin. Ve bir gün geriye dönüp baktığında şunu söyleyeceksin. Ben kendime kanıtladım. Ben kendim için savaştım. Ve ben kendimle gurur duyuyorum. Bu cümle için yaşa. Bu cümle için çalış. Bu cümle için diren. Çünkü en sonunda mesele bu, kendine ne söylediğin. Artık zaman geldi. Bu zamana kadar sana çok şey söyledim.
Ama en önemlisi şu, kimse seni kurtarmayacak. Bu senin savaşın ve ya kazanırsın ya da bir ömür neden olmadı diye dolaşırsın. Hayat senin ne hissettiğine bakmaz. Ne kadar yorulduğuna, kaç kere denediğine, kimlerin seni yalnız bıraktığını aldırmaz. Hayat sadece şuna bakar. Ne yaptın? Yaptın mı? Kalktın mı? Direndin mi? Devam ettin mi? Vazgeçtin mi? Kendini kandırdın mı? İşte bu soruların cevapları seni şekillendiriyor. Başarıyı da çöküşü de bunlar getiriyor. Ve işte burası son viraj. Artık her şeyi duydun. Bahanen yok. Bilmiyordum diyemezsin. Yalnızdım diyemezsin. Çünkü artık yalnız değilsin. Bu sözleri duyduysan içinde bir şey kıpırdadı. Ve o kıpırtı senin gerçeğindir. Seni olduğun yerden kaldıracak tek şey kendine duyduğun saygıdır. Şimdi senden bir şey istiyorum. Son bir kez düşün. Bu hayatta gerçekten ne istiyorsun? Paraysa neden? Güvencen mi eksik? Saygın mı yok? Özgürlük mü arıyorsun? O zaman ne seni tutuyor? Kimi bekliyorsun? Dürüst ol. İçinden geçen o hayal var ya, belki çocukluktan beri içini yakan o şey hala orada ve sen onu hala boğuyorsun. Hala susturuyorsun. Olmaz diyorsun. Geç kaldım diyorsun. Ben kimim ki diyorsun. Ama işte bu cümle seni mezara sokar. Henüz ölmeden toprağa gömer. O yüzden şimdi, buradayken, hala nefes alıyorken kendine şu soruyu sor. Neden ben olmayayım? Kim söyledi yapamayacağını? Kim sana sen sıradan birisin dedi ve neden onlara inandın? Artık onların sesi sustu. Artık senin sıran. Hayat sadece yaşayanlara ait değil. Hayat harekete geçenlere ait. Korkarken ilerleyenlere, titrerken adım atanlara, düşerken küfretmeyip ayağa kalkanlara. İşte senin savaşın bu. Kendi içindeki inkarla, bahanelerinle, korkularınla, tembelliğinle. Bugün o savaşa bir kez daha gir. Ve bu sefer farklı yap. Bu sefer kaçma. Bu sefer erteleme. Bu sefer sadece izleme. Bu sefer harekete geç. Çünkü sana bir sır vereyim. Hiçbir şey değişmeyecek. Sen değişene kadar. Hiçbir şey düzelmeyecek. Sen sorumluluk alana kadar. Hiçbir şey kolaylaşmayacak. Sen güçlenene kadar. O yüzden güçlen. Güçlenmek zorundasın. Çünkü hayat zayıfları affetmiyor. Duygularına teslim olanları, kararsız kalanları, vazgeçenleri silip geçiyor. Ama ayakta kalanlara her şeyin kapısını açıyor. Ve sen ayakta kalabilirsin.
Bak, bu hayat senin, bu beden, bu akıl, bu zaman sana verilmiş en büyük hazine. İsraf etme, kendini harcama. Bir gün diye kendini oyalama. Çünkü o bir gün aslında bugün. Bugün başla, bugün söz ver, bugün kendine kanıtla. Çünkü bu hayatta herkese bir şans verildi. Ama çok az kişi bu şansı gerçek bir zafere dönüştürdü. Sen onlardan biri olabilirsin. Sen o yüzde birlik azınlıktan biri olabilirsin. Ama önce inanmalısın. Önce ayağa kalkmalısın. Önce kendine şunu haykırmalısın. Benim zamanım geldi. Ve o andan sonra geriye hiçbir şey kalmaz. Sadece sen kalırsın. Yol kalır ve adım adım yaklaşan yeni bir sen. Haydi şimdi. Kalkül derin bir nefes al. Ve ilk adımını at, çünkü bu hayat senin. Ve artık savaşma zamanı. Seninle. Kendin için sonsuza kadar.